Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Birce Akalay'ın Mezarlık dizisinin setinden paylaştığı özel görüntülerden, özel paylaşımlardan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en tatlı görüntülerini, en özel karelerini, en güzel paylaşımlarını, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.